Şimdi herhalde yayın başlıyor gibi. Evet, başladı. Yayının kalitesine bakıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok gösteriyor.
Nasıl yaptın?
Firing Range'de de bakayım abi.
Murat abi, bu iki kişilik bir video vardı, hatırlıyor musun? İki açı.
Sen
Evet. Onu ne zaman şey yapacaksın? Hazırladın mı onu?
ben yokken bir video dedin ya bana.
Yo yo, onun haricinde bir tane daha vardı. Aa, sen bunu atmışsın ama gördüm ben.
Eyvallah İbrahim, hoş geldin.
Tamam tamam, doğru doğru. Diğeri bende uçan kuş.
Yayın kalitesine bakıyorum da herhangi bir problem var mı diye. Tamam.
Tamam, o bende. O bende, doğru söylüyorsun. İki kayıt bende.
Hafif kasılma işte o, o kasılmayı arıyorum.
Ben de yaparım.
Tamam, bitirdim zaten. Dakikam on beş dakikam var. Tamam.
İlhan abi şeydeyken bitrate'i ayarlayabiliyor muyduk ayarlar bölümünden? Yayını.
Ne yapalım? Yayındayken de ayarlayabilirsin.
Çıkıştan mı ayarlıyorduk?
Hı?
Yoksa yayından mı?
Çıkış.
Hmm, çıkıştan bakıyorduk. sekiz bini ne yapalım? yedi bin mi yapalım?
Az aşağı çek. Ha, yedi bin. Olmadı altı bin altı bin altı yüz.
yedi bin uygula diyelim.
Sen iki K çözünürlükte veriyorsun ama çok gereksiz fazla.
Ee,
bin seksen p'de versen yeterli. iki K
iki K'da veriyoruz ya herhalde.
Kaldırmaz ki altı bin. Senin F P S'in falan da ondan biraz düşüyor olabilir.
Yayını bin seksen çıkışında ver bence.
Yayını bin seksende mi yapalım diyorsunuz abi?
Bence bence bin seksende yap.
Olabilir.
Bit, bit rate'ini iki K verip bitrate kastıracağını bin seksendeki biraz daha bitrate kastırsan gene aynı kalite alırsın.
O zaman ayarlardan yine çıkıştan,
Ama İlhan, bu işi bilen İlhan. O bitrate dediği şey işte halı dokuma gibi düşün. Şeyin e, sıklığı, o dokunun sıklığı gibi. Güzel örnek.
yani şu anda şu anda iyi galiba. Yayınsal bir problem var mı acaba? Bir bakayım da ben bir daha firing kasılma falan var mı? Ben de bir yandan ona bakarak oynuyorum da.
Kanka yayındayken bin seksene çekemezsin.
Evet. Ama şu an yedi bin bit daha eğlenceli, kasılma olmadan vermeye başladı sanki. Bana da on on beş F P S fark ettirdi. Çok da aman aman değil yani. Tamam.
Onu sen bin seksene çık, şey yapabilirsin. Yayın durdurmadan O B S'e çıkış yapıp yeniden O B S'i açıp ayarları değiştirip
Hı hı.
Yayın e, bekletme ekranına mı alacağız? Mola ekranına. Şu an iyi galiba ama ya. Yo, yo, iyi şu an iyi ya. Başlayabiliriz abi. Ben o zaman masaüstü sesinizi verdim. Hepinizin sesini verdim.
Okey, ben de geçiyorum.
Tamamdır. Açık, açıka gelsin açıka.
Evet, ben de verdim sesinizi.
Nerede hile hurda var? Vondele toplanmış durumda.
Kick'te hiç izleyicim yok ya.
Ben bir yandan da onu bilgisayarda açayım diyeceğim de abi.
Vallahi ben de hepsi açık. Biraz F P S'ten feragat ediyoruz.
Kastırıyor değil mi?
Ya ister istemez.
Yine bir tık kasıyor yayın ha.
Yayın mı?
Hmm,
Arada böyle bir ufak laglanıyor değil mi?
evet.
Senin upload yirmi mi?
Upload yirmi abi, evet.
Kanka sen onu <clears throat> bin seksen p yapıp bitrate'i dokuz on K rahat verirsin. Bayağı güzel olur.
Bir dahakine öyle yapalım o zaman. Çünkü böyle bir tık kasılma var. İzleyenleri de şey yapmasın.
O zaman bu maçtan sonra değiştirebilirsin.
Tamam.
İzleyenler de bu arada yayının kalitesine, akıcılığına yorum yapsınlar. Nereye atlıyoruz?
Kaplumbağalar gidiyoruz ya.
Atladım ben.
Ben de gidiyorum ya oraya.
Hmm, gelenimiz yok. Hepsi sahile atladı. Oraya mı gidiyor?
Biz de deniyorlar. Gemiden mi attılar ya bize? Aa, gemi atıyor. Bir orası atıyor. Sniper'la deniyor bir sıra.
Biri daha indi.
Tuvalet, tuvalet en yakın tuvalet.
Sniper bakıyor.
Tuvalet.
Tuvalet oynuyorum.
İki armor'ım var. Tuvalet bize oynayacak. Koşuyor, koşuyor içeride.
Bir kişinin daha indi üstümüze.
Arkadaşlar şeyde. Benzinlerde Arka
Arkamdan sıktı biri.
Vurma. İtin oğlu vurma.
Down bir tanesi. Geri oynayacağım. Gelecekler abi. Bana bakarken bir baksana böyle kapıdan. Açıktan gelecek İlhan abi.
Bu taraftan oynadı. İki tane öldürdüm.
Bir tane arkaya düştü. Bir tane daha var içeride yüzüne.
Beni öldürdü tam benim olduğum yerde.
Bir down'umuz var orada.
Uğur arkana iniyor.
Ya neyle sıkıyor bu herif ya?
Nerede? Nerede tam olarak?
Abicim nasıl vuruyorsun? Allah Allah. Tape gibiyim şu an ama.
İçeri gir.
Down o. Öldü.
Öldün abi.
Abicim bir toparlanmamız lazım ya. Aşağıdaki evlerden falan. İlhan abi. Öldü o da. İlhan abi bırak.
Burada adam var.
Evde bu. Ben bu evdekileri oynadım ya.
Rahatla sildim sana.
Evdekileri oynadım, haberiniz olsun.
Silah silah.
Biraz yavaş oyna.
Nüfus ne alaka ya? Verdiği silah.
Biri solda.
Var mı ev?
Yok. Dışarıda kulübesi vardı.
Şurası mı?
Şurada evet, ya burada ya buradaydı. Bir de arka ev var.
Burada burada. Önünüze çıkacak. Öldü bu.
Buraya kadar getirdi ya bizi ya. Helikopter. Ben çalmaya çakmasın.
Arkanız dolu. Beyler.
Atladı helikopter.
Atladı helikopter.
Rotation geldi.
Mesajın geldi. Arka açık geliyor.
Tepe.
Gördüm onu.
Bir down. Arka down.
Down öldü.
Bir tane daha var önümüzde. İşaretle.
Biri öldü.
Burada biri var.
Arka biri vardı. Heh, tamam.
Lan nereden atıyor? Çikinin tepesinden atıyor burada.
Ben
Aşağıdakiler bizi zorlamaya çalışıyor. Bir kişi var.
Dönüyorum o tarafa doğru.
Ambarın içindeler. Biri aşağıda.
Bir kırık.
Düştü.
İlhan abi görmedim onu.
Evdeki düştü. Çektim. Biri pencerede.
Altta bir kırık.
Loadout her yerde.
Gençler o tarafa mı oynadınız?
Ya.
O tarafa mı düşüyorsunuz?
İlhan abi öldüreni vurmaya gittim de diğer arkadaşı geldi ya.
Biz de dönelim oraya. Aşağıdakiler bizi oynayacaklar çünkü. Alan dışından gelecekler.
Şu anda hareketlilik yok.
Cluster'ı kim attı?
Ben atmadım.
Aşağıda cluster attılar.
Evet evet.
Eve yakın bir yerde.
Burada bir yerdeydi İlhan abi. Dolanıyordu. Ben geliyorum oraya şimdi silahlarımı almaya.
Ya arka taraf atıyor. Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim ya.
Vuruldum.
Biliyorum abi. Arada kaldık abi. Gençler önce arkayı bitirsek sonra orayı alsaydınız ya.
Başka yere, başka yere atlayın. Başka yere atlayın. Başka yere atlayın. Dedim ama.
La tek kaldığımızı duymadım abi.
Başka yere atlayın.
Bu ses nereden geliyor?
Daha bir şey izliyorum da.
Ha, Murat'tan geliyor.
Ha özür dilerim.
İzle kanka izle.
Yok be. O kadar geldiğini bilsem açmazdım.
E daha daha nasılsınız?
Ay idare ediyoruz abi.
Hmm. Daha daha.
Ha? <laughs> Hep bileyim bir sustunuz da.
Konamadık ki bir türlü.
Hallederiz şimdi ya.
<laughs> Bu arada Kick'in delay'i iki saniye falan biliyor musun? O kadar hızlı ki.
Abi ben de şu şeye tutuldum ya. Ee, YouTube'daki kasılmaya da. Acaba bin seksen iki var. Çift ekran da açık değil yani.
Gelen var mı?
Ölmedim ya. Geri geldi detay geri.
Bir düşük.
Strike'ladım orayı. Daha
Güzel. Benim düşük hala duruyor orada. Öldü. Yo, senin düşük öldü.
Ha. Oynayalım oraya.
Gidelim yavaştan ya öndeki.
Bir düşük daha, bir düşük daha, bir düşük daha.
Tamam, seri oynayalım o zaman.
<coughs> Yavaştan gidelim abi.
Şuraya atla herif.
Rahatla sakladılar.
Alt kata mı indiler ya?
İki öldü, iki öldü.
Arkamdan Allah'ım yarabbim ya.
Burada her şey var. Bekliyorum.
Ben biraz geri kaçtım.
Nereden attı?
Nereden yiyorsunuz anlamadım ki.
Buradan aşağıdan
Ya silah tek değilmiş.
Bu taraf var.
wipe olacağız, dikkat edin.
Tek, tek kaldı kim kaldıysa.
Onlar bize pushlayacak abi, haberiniz olsun.
Adamlar da paramparçaydı ya.
Pushluyorlar. Buradan geliyorlar.
Baya indim ben ya.
Çok ayrılmayalım birbirimizden.
Yani yanındayım.
Oynadınız mı orayı?
Zeruş'un yanındayım ben.
Adamlar neredeler şu anda?
Geri oynadılar herhalde. Bakın. Yukarıda Castle'da bir takım vardı.
Tamam yukarıdan.
Castle'da birini yatırdım ben ama kaldırdılar.
Adamlar uzaklaştılar ya.
Bunlar aşağı sahile muhtemelen loadoutlarını almaya indiler ya.
Kamyona doğru oynadım ben.
Tamay ay tam. Kiki geçtim. YouTube sıkıntılı demiş. Hoş geldin.
Abi. Bizden, bizden sana mı geldi?
<laughs> Aynen. Cross platformun şeyi bu. Güzelliği burada. O
Aynen.
Abi nereden yediniz?
bana şurada.
Geliyorum ben sana, dur.
Tamam ben gaza
Tamam.
Öldü o.
Eyvallah.
Uğur önüne bakıyorum da. Tokilere gitmişler genel olarak ya.
Ben bir bomb drone kaldıracağım beyler. Beni bir
Burada self var. Alabilirsiniz.
Bunu aldım ben.
beni bir koruyun, bomb drone kaldıracağım.
Bundaki neymiş? Sniper mıymış?
Loadout nereye geldi ya?
Beyler bu etrafımız temiz bu arada, haberiniz olsun. En yakın adam, en yakın adam burada.
Gaz geldi bu arada beyler. Adama doğru oynayacağız mecbur. Çünkü gaz var. Onlar bizi muhtemelen karşılamak için.
Pardon.
Loadout'a doğru gidiyorum.
Ulan bana niye demediniz? Gaz var. Ay öleceğim ben.
Abi dedim ya kurban oldum gaz geldi.
Sal sal hızlan, loadout'un başında bekliyoruz abi. Loadout'a gel.
Ya sikim.
Sakin, loadout'a gel.
Abi gazda kaldım deseydiniz ya, gaz geldi.
Burada.
Doğru gazda kaldı.
Abi dedim de sen duymadın.
Abi
Ben dedim
Bunun diğerini çektiniz mi? İkiler de burada.
mis gibi sniper'ım gitti, ona yanıyorum ya.
Loadout burada abi.
Niye loadout'unda yok?
Ben de alacağım.
Loadout değil yavrum. Loadout değil. Loadout değil. Ben orada indiğimde
Yerden buldum sniper diyor. Loadout'undaki sniper'dan daha iyi diyor.
sıfır hesap ya.
Ratlısı ne yapıyor orada? Arkan geldi. Kırık.
Çay içiyorum ya.
Ya yukarı atıyor ta oradan bir yerden. Yat aşağıya.
Ne ara gördün de vurdun ya. Ben de sniper'ı çekmiştim.
Bu eleman nereye oynadı lan?
Şurada.
Gördüm onu.
Aa, ağzımda patladı o bomba. Nasıl düşmezsin ya?
Tamam yukarıya doğru yukarı.
Şurada. Beyler yanımızda, yanımızda, yanımızda lan.
Ne ara geldin?
Ya buraya pusmuş herif. Hayır. Çalıkların içinde beklemiş. Çatısı var bunun. Stando.
Oh shit. Ee, bomb drone açıyorum.
Şuradalar. Buraya buraya buraya. Şunun arkasındaki patlatsın Uğur.
Bura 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 bura.
Down.
Çektim. Bir evde var.
Çatı bakıyor.
Evin altında bir kişi vardı. Fayda muhtemelen bir şeyler yapıyor.
Şurada var. Şurada, yukarıda. Çatının üstü var bir tane beyler. Haberiniz olsun.
Bekliyoruz onu. Bir de burada var abi. Şurada. Kamyonun içinde herif.
Tamam var.
Kamyonun içinde, kamyonun içinde kam. Yarım saattir orada oturuyor ya. Herif kovalıyor.
Öldü kamyonun içi. Önümüze atladılar hep.
Ben de atmadı ya.
Heh.
Mermili oynayacağım. Mermilik yok. Burası.
Yani bir şey yok.
Mermim yok.
Ver onu.
Baydan bir para verebilir misiniz? Ben bir silah alayım ya.
Plate'im yok. Mermim yok.
Al abi, ben silah almadım gerçi. Ben loadout'umu bile almadım.
Atıyorum abi. Bura attım abi.
Şöyle yap.
Al bu.
Sen abi onda şey alsana.
Üst kat.
Armor box al. Bana, bana yeter.
Aa. Burada para X P şey kutusu var.
Bin lirayla. Hmm. Önümüzde adam var. Adam adam adam
Onu alacağım.
Armor box açtım.
adam adam adam. adam. X P'yi bırak, adam var.
Tamam.
Armor box açtım gençler bu arkanızda.
Gördüm onu.
Arkamıza da iniyor.
Arkadaşı geliyor. Kamyonun orada bir yerdeydi.
Nak o. Kamyon arkası nak bir.
Öldü. Arkadan geliyor galiba. Yok, havada. Havada atlıyor bak şu anda.
Kırık.
Abi harabeler bize oynayacak, haberiniz olsun ha. Bak harabe bize doğru.
Oo.
Harabeler bizi
Allah'ım kafa yersin. Adamsın ya.
Bak, kaçırır mıyım? Kaçırır mıyım lan ben seni?
kaldırıyorum ben İlhan abi.
Eyvallah.
Ee, Zer, abi, Balnek abi. Şey, bura arka bomba.
Altımızdakilere bakıyorum ben ya.
Burada, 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 burada.
Gel abi.
Gene o yatalak. Player var orada, çağırın.
Ben çektim hemen seni abi.
Benim, benim cesette player var. Alın onları.
Ben çektim seni.
Bastım bastım.
Abi Twitch yayına gelecek var mı benimle?
Beni lootlamayın abi, geçmeyin oradan.
Biraz mermi çaldım ya.
Abi bende de yok ki. Gözünü seveyim.
Tamam hadi.
Ama
Mermi arkada var ha bak. Bak, burada şey var. Al bunu.
aldım ya, kullandım ya bir kere.
Ne lazım sana?
Yine kullanabiliyorsun havadan geldiğinde ya.
Ah.
A R S aldım bak, doksan tane burada var.
Murat abi, Burak abi.
Nasip de yok abi.
Kim yok Twitch'te oynamayı?
Abi vallahi billahi.
Murat, Murat abi yok oyunda şu an.
Tamam abi üstte Twitch'e gelsene.
Aşağıdan oynuyor lavuk.
Abi bırakın onları, mermiliğe gelsenize. Önümüzde mermilik var.
Orası bir tık dolu olabilir bak. üç tane sepet var orada.
Tamam gelin abi. Adamlar önünde zaten.
Önünde evet.
Çektim bir iki tane içeride var. Üst kat var.
Bir tane down yukarıda.
Öldü.
Evet.
Arka tarafımız atıyor şimdi.
Arkam var. Arkam iki.
Aynen onlar bayağı geliyor buraya.
Adamı çekeceğiz şimdi.
Ben çekiyorum.
Birileri damları var orada.
Yukarıda adam var. İşaretleyemiyorum ha. İşaretledim. Adam geliyor.
Adam smoke'tan geliyor ya. Smoke'tan geliyor ya, haberiniz olsun.
Ya nereden vuruyorsun?
Arkamıza da indi.
Ya buraya ne ara geldiler ya. Bize vur solda hemen dışarıda.
Alamadım ki burada.
Arkam da vurdu ya.
Abi solumuz komple geldi. Abi.
Biz burayı önceden alsak böyle problemimiz olmayacak abi. Biz niye takıldık durduk ki burada?
Buğra abi öldü ya. Orada toparlandık biraz o yüzden.
Yayını bir halletmek lazım ya.
Ee, bir el A F K kalabilir miyim ben? Bir el. Ne oldu?
Bir dakika ben şu yayını bir kapatayım abi.
İyi tamam, ben de o zaman şeyimi halledeyim.
Bir saniye. Şunu bir bin seksene çekeyim önce. Ee, bir tekrardan özür diliyorum herkesten. Çünkü bu yayın beni gıcık etti.
Kanka direkt çık işte. Yayını kapatmadan.
Mola.